Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Özge Gürel'in yepyeni paylaşımını sizlere sunuyorum. Gürel e, göbeği açık giydiği bluzuyla ayna karşısında poz vererek Instagram hesabından sevenleriyle paylaştı. Ben de sizler için bu görüntüleri video şeklinde derleyip kanalımda sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.